Sevgili takipçilerimiz, Fikri X TV'de yepyeni programla, 2020 yılında yepyeni programla karşınızdayız. Programın ismi Cengiz Hortoğlu ile iyi ki geldiniz. Ve ilk konuğum benim çok değerli bir konuğum. Bana uğurlu geleceğine inanıyorum. Serap Duygulu, uzman psikolog. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun yayınınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Yeni yayın döneminiz hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Gurur verdi, onur verdiniz.
Estağfurullah. Sağ olun.
Yıllardır tanırım. Çok değer verdiğim bir hocamızsınız.
Sağ olun.
Şimdi bugün sizinle tabii daha sonraki dönemlerde yine sık sık birçok konuyu konuşacağız ama bugün ilişkileri konuşalım dedim.
İnşallah.
Çünkü pandemi döneminde ilişkiler en çok etkilenen işte sosyal kurum evlilik oldu bu dönemde.
Maalesef.
O yüzden de hani bunları konuşalım dedim. Şimdi ben bir bana gelen maille başlayayım, oradan ilerleyelim isterseniz. Bir erkek okurumdan, ben 9 ay önce evlendim. Eşim işte 5 ay, 6 ay hamile. Erkek olacağını öğrendik. Babam bana diyor ki oğlum işte erkek olacak, hani tamam boşanacaksan boşan ama yani çocuk da olsun velayetini sen al. Velayetini nasıl alabilirim? Çünkü ben eşimi çok severek evlendik ama şimdi sevmediğimi anladım diyor. Şimdi burada ben şunu görüyorum. Siz tabii bu konu uzmanısınız, çok daha iyi bilirsiniz. Sanki yeterince düşünülmeden yapılan evliliklerde büyük bir sıkıntı yaşanıyor. Ben önce o zaman sorum şu olsun size müsaade ederseniz. Bir insan evlenirken neye dikkat etmeli?
Şimdi çok enteresan.
Evet.
Bu söylediğiniz olayda aslında şöyle bir şey de olabilir arka planda hiç görmedi, yani gündeme getirilmeyen bir takım şeyler var. Ben bunu yazdım. Hem Hürriyet'teki köşemde hem kendi web sitemde yazdım. Şimdi evlilik depresyonu dediğimiz bir şey var. Nedir bu? Kişiler normal flört ettikleri zamandaki gibi böyle olayı çok bahar bahçe diye düşünüyorlar. Halbuki evlilik bir takım sorumluluklar getiriyor. Değil mi? Eskisi gibi kapıyı çarpıp çıkıp beraber olduğunuz kişiyle dışarıda ya da istediğiniz ortamlarda gezmek, evin sorumluluğu olmadan konforlu bir hayat sürmekle evin içinde faturalardan tutun bir başka insana karşı ve onun ailesine karşı tabii ki sorumlu olmanın getirdiği bir takım yükümlülükler var. Bunu kaldıramıyoruz bazen. Yani o işte hani hep bizde de vardır ya cicim ayları, canım cicim ayları geçtikten sonra hayatın o sorumluluklarının ağır bastığı gerçek yönüyle karşılaştığımızda kişiler hem psikolojik olarak hem biyolojik olarak hem manevi olarak hem ekonomik olarak buna hazır değilse bu yükü kaldıramıyorlar. Şimdi ayrılabilirler evet, ama ortada bir çocuk varsa 2 kere, 12 kere, 22 kere düşünmek lazım. Tabii ki şu demek değil ama yani bir çocuk var, o zaman biz bu mutsuz hayatlarımızı ömür boyu sürdürelim mi? Hayır. Halbuki tabii kötü bir zamana denk gelmiş. Bu pandemi öncesi evlilikler pandemide hiç beklenmedik bir şekilde yön değiştirebiliyor. Dolayısıyla keşke bir uzman desteği alsalar. Ama biraz maddeci bir yaklaşımla bakıyoruz biz. İşte nedir? Yani ben bu insanı seviyordum. Severek de evlendim ama ne oldu? Ne değişti de ben bu insanı sevmediğimi fark ettim ya da artık sevmiyorum. Üstelik de ortada o sevmediğinizi düşündüğünüz kadından ya da erkekten bir çocuk dünyaya getiriyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de ömür boyu yüz yüze bakmak zorundasınız. Siz avukatsınız, sizin uzmanlık alanınız bu. Hani burada bana söz düşmez ama psikolojik kısmını ben söyleyeyim. O çocuğun okul mezuniyetlerinde, o çocuğun hastalıklarında, o çocuğun düğünlerinde, derneklerinde yüz yüze bakacaksınız. Bir kere sorumlu bir anne baba olarak bakacaksınız. O nedenle dediğiniz çok doğru. Biz evlilik öncesinde hani böyle sağlık testleri uygulanıyor ya, aslında kişilik testlerini acil olarak gündeme almak zorundayız. Açık açık söyleyeyim ben Cengiz Bey. Çünkü bilmiyoruz, bir takım psikoloji de tek başına sadece kişinin benliğiyle, bütünlüğüyle ilgili bir şey değildir. Psikolojimiz aynı genetik yapımız gibi doğuştan getirdiğimiz kalıtımla, çevresel şartlarla, öğrenmişliklerimizle, sosyal deneyimlerimizle oluşan bir şeydir kişilik dediğimiz şey. Biyolojik yapımız ve psikolojik yapımız da böyledir. Dolayısıyla şimdi siz birisiyle beraber olduğunuzda da doğal olarak tabii ki farklı bir kültürden, farklı bir ailede yetişmiş, üstelik de farklı bir cinsiyette bir insanla beraber oluyorsunuz. Pek çok farklı değişken var orada. Şimdi bunları bilmeden ya da var olan bir takım psikolojik yatkınlıkları bilmeden sadece işte kaşına gözüne ya da o anki bulunduğu duruma bakarak ve onunla çok iyi anlaştığınızı düşünerek uzun soluklu bir yola çıkıyorsanız yanılma payınız yüksek oluyor. Mesela eskiden ne olurdu bizim? Görücü usulü dediğimiz bir şey vardı biliyorsunuz değil mi? Ne kadar karşı çıktık biz modernistler. Ya olur mu anne babamı seçer evliliklerde. Fakat orada çok ilginç bir şey oluyordu. Aile büyükleri iki tarafı da tanıdıkları için bu kişi bununla uygun olabilir gibi bir çıkarımı vardı. Şimdi biz o kadar onu tukaka yaptık, o kadar kötüledik ki genç nesil işte annesi babası falan gibi bakmaya başladı. Ama ben soruyorum şimdi, madem bu kadar kötüydü, televizyonlarda gün boyu neden evlilik programları yapılıyor? Neden birbirini hiç tanımayan insanlar milyonların önünde evlendiriliyor baktığımızda? Dolayısıyla aslında neyi anlatmaya çalışıyorum? İki tarafın kendisini değerlendirme şansı, sağlıklı değerlendirme şansı her zaman %100 olmaz. Neden? Kişi kendi içinden dışarıya doğru bakarken subjektif bakar, tek taraflı bakar. Görmek istediklerini görür.
Ama dışarıdan gözlemciler iki tarafı da doğru değerlendirebilir. O nedenle biz özellikle böyle büyük kararlarda mutlaka bir destek alınması, danışmanlık alınması gerektiğini düşünüyoruz. Evliliğe başvurduğunuzda sizden bir takım sağlık raporları istendiği gibi bence kişilik raporları da istenmeli. Yani kişilik tahlilleri de yapılmalı. Çünkü farklı kişilik yapıları var. İki, ben zaman zaman bunu sosyal medyadan da paylaşıyorum. Burada da söylemiş olayım. İki iyi insanın iyi insan olmaları iyi bir evlilik sürdürecekleri anlamına gelmez.
Anlamına gelmez. Çok doğru.
O kadar net.
Evet.
Yani iyi insanlarız, evet. Değil mi? İyilik için nedir? Zarar vermeyeceksin. Karşı tarafı anlayacaksın. İşte özverili olacaksın, yardımcı olacaksın, sorumluluklarını bileceksin filan. Karşındaki de öyle ama hayata bakış açınız ortak bir noktada buluşamıyorsa, bakın aynı fikirde olmaktan bahsetmiyorum. Ama ortak bir noktada buluşabiliyorsanız bu ilişkiyi yürütürsünüz. Sorumluluklarınızın bilincindeyseniz yürütürsünüz. O nedenle benim önerim bir, çok acele böyle işte tamam bu benim, bir de şöyle bir kaygı var, onu da ekleyeyim burada. Şimdi artık bu hani çalışma koşulları, kent yaşamı, işte 21. yüzyılın getirileri, gençlerin daha iyi eğitilmiş olmaları, daha bilinçli olmaları bir şey getirdi. Artık 20'li yaşlarda evlilikler yok. Yani 30 ve üzerine sarktı evlilikler. Bu sefer 30 yaş, 33, 34 yaşa geldiğinde özellikle kadın tarafında doğurganlığın da azalması söz konusu olduğu için eyvah bir şeyleri kaçırıyor muyum, ben evlenemeyecek miyim, çocuk sahibi olamayacak mıyım diye düşünebiliyorlar. Bu endişelerinde haklı olabilirler bir anlamda ama bu endişe nedeniyle mutsuz ve sağlıksız bir evlilik yürütmek, kendini böyle bir cendereye sokmak da doğru değil. O nedenle mesela ben şunu çok öneriyorum. Hep iyi yönlerimizi gösteriyoruz biz Cengiz Bey ama kendimden de örnek vereyim. Ben eşimle tanıştığımda ona şöyle bir soru sordum. Dedim ki bak birbirimize iyi yönlerimizi gösteriyoruz, süsleniyoruz, püsleniyoruz, sabahları buluşuyoruz, tüm günü beraber geçiriyoruz falan ama kırmızı çizgilerimiz nedir? Yani senin olmazsa olmazın nedir, benim olmazsa olmazım nedir? Bunları bir konuşalım dediğimde eşim tam anlamıyla şok geçirmişti. Yani hiç böyle bir soruyla karşılaşacağımı düşünmemiştim ben demişti. Ve gerçekten de oturduk birbirimize olumsuz yönlerimizi söyledik. Hatta ben şey dedim mesela sabahları ben öğlene kadar kendime gelemem yani. <laughs> Bir kahve içeceğim, bir ayılacağım yani. Dolayısıyla sabah öğlene kadar bana bir şey söyleme. Mesela o da ben akşamları işten geldiğimde çok aç olurum, yorgun olurum. Ben de hani akşamları karnımı doyurmadan önce çok önemli sorunlar olmadığında hani bunu çok konuşmak istemem. Biz bakın buna hep dikkat ettik. Hep. Şimdi birbirimizin işte neden? Çünkü oturup konuşunca Onun hassas noktasını benim hassas noktamı ortaya koyunca empati dediğimiz karşılıklı bir ilişkiyi de yürütmek istiyorsanız empati dediğimiz bir şey de varsa o zaman daha güzel yürüyor. Niye? Biliyorum çünkü. O da biliyor benim özelliklerimi. Şimdi bu basit böyle eğlenceli bir örnek ama çok önemli bir örnek bu. Bunu yapmak zorundayız. Biz işte ben de mesela buraya gelirken değil mi, giyimime dikkat ediyorum, işte elime yüzüme dikkat ediyorum. Ev hali böyle midir? Böyle mi oturuyoruz evde? Değil. Siz eşinizi şunu sorması lazım gençlerin kendisine. Ben bu adamı ya da kadını yataktan kalktığında makyajsız ve tıraşsız gördüğümde rahatsız olacak mıyım? Bu insanın hastalığını, terini, yere dökülen saçını çekebilecek miyim? Bakın bunlar çok önemli ayrıntılar. Çünkü genellikle siz hukukçu olduğunuz için daha iyi bilirsiniz. Şiddetli geçimsizlik. Nedir şiddetli geçimsizlik? Bakıyorsunuz fiziksel şiddet var mı? Yok. İşte psikolojik şiddet var mı? Yok. Ne bileyim geçim, örnek veriyorum. Geçim sorunları var mı? Yok. Neden? Anlaşamıyor. Neden? İşte yok, fikir ayrılığı. Hani dolduramıyorlar ya o başlığın altını. İşte bunlar. Çünkü diyor ki ya saçı dökülüyor, diş macunun ortasından sıkmış, havluyu ters asmış. İşte halbuki başka bir şey. Ortak bir hayatı yürütebilecek misiniz? Karşınızdaki insan evinizle ilgili sorumlulukları alacak mı bir kere?
Tabii, tabii.
Eğer bu yük sadece kadının üstündeyse veya sadece evi geçindirmek erkeğin üstündeyse bir süre sonra tek taraflı yorgunluk dediğimiz bir şeyle karşılaşıyoruz. Yoruluyor insanlar. Çocuk yapacaksanız bu çocukta ikinizin de genetik olarak ve psikolojik olarak eşit sorumluluğunuz olduğunu bileceksiniz. Bu sadece annenin değil, bu sadece babanın değil. O nedenle bence bunu yasal olarak yaptırılması çok elzem, acil. Ama hani o zamana kadar gençler şunu yapabilirler. Ben genetik ve genetik de önemli çünkü psikolojik testler istiyorum. Kendim için de eş olarak seçtiğim kişi için de birlikte gidelim. Gerçekten bununla ilgili belirli yerlerde bilişsel testlere girelim demeliler.
Çok doğru.
Çünkü o ana kadar kişi çok iyi yönetebilir bunu, bastırabilir ama evlendikten sonra ortaya çıkabilecek bir takım olumsuzlukları önceden öngörmek lazım.
Önceden öğreniyorsunuz. Şimdi ben bir de şunu gördüm. Adam evlenme aşamasında mesela ya da işte kadın ve erkek birbirlerine hani hoş görünmek için de farklı bilgiler verebiliyor. Adam diyelim ki hani kız diyelim ki hani futboldan nefret ediyor, sever gibi görünüyor.
Kesin, kesinlikle. Hı.
Erkek işte belki kuru fasulyeden nefret ediyor, sever gibi görünüyor.
Çok önemli.
Herhalde en temel nedenlerden bir tanesi samimi olmaları ve oldukları gibi görünmeleri herhalde çok etkili. Ben diğer soruma geçeyim. Çok sorum var çünkü onların tamamını sizinle öğrenmek istiyorum.
5 S'miz var bizim, onu ekleyeyim ben hemen.
5'se evet tabii lütfen.
5S. O da şu, evlilikte mesela çiftler işte görüştüğümüzde de ben 5, aslında 6S ama 5'i olmazsa bu 6.'sı çok zor zaten.
Lütfen.
Birincisi siz hani samimiyet dediniz ya, samimiyet, sorumluluk, sevgi, saygı ve sadakat.
Evet.
5'i. Bu beşinden biri bile aksasa, yani düşünebiliyor musunuz? Çok samimi, çok seviyor sizi, saygı da gösteriyor.
Ama sadakatsiz. Şimdi bu evlilik yürür mü? Yürümez. İşte yok çok sadık, çok seviyor sizi, çok işte sorumluluk sahibi, çok samimi ama şey değilse eğer sorumluluklarını yerine getirmiyorsa mesela. Şimdi evinizle ilgili sorumlulukları yerine ya da size saygısı yok mesela. Toplum içinde sizi rencide ediyor, yan yana rencide ediyor.
Çok doğru.
Şimdi sadece çok sadık ama çok beni de seviyor ama işte böyle de bir adam diye çekemezsiniz, çekilmez bu. Bir süre sonra sizden, kendinizden gider. Dolayısıyla bu 5S'yi çok dikkate almak lazım. Yani kişi hem kendisi için bunu yapacak, bayağı böyle yazarak, hem de karşısındaki için. Yani 5S benim için, 5S evleneceğim kişi için sevgi, evet seviyorum. Peki o beni seviyor mu? Emin miyim? Saygı, ben ona saygılıyım ya da saygılı mıyım? Dürüst olmak lazım burada. Peki o bana saygılı mı? Ben sadığım ama acaba bana sadık mı? Şüpheniz varsa zaten o yola hiç girmeyin.
O yola girmeyin. Peki ben biraz daha hani böyle çok sorum olduğu için mümkün olduğu kadarıyla hani tabii çok az, her biri bunun ayrı bir başlık, her biri bir saat konuşulacak konular.
Sormayın.
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi doğru olan?
Tek bir doğru yok aslında.
Tek bir doğru yok.
Tabii. Neden yok?
İkisi de olmalı.
İkisi de önemli. Şimdi aşkın gözünüzü kör ettiği bir ilişkide mantıksal çıkarımlar yapamayacağınız için başınız derde girebilir. Bunun çok net bir örneği vardır. Şimdi genellikle işte dediğiniz gibi hepsi çok büyük başlık yani. Öyle enteresan bir şey ki. Şimdi mesela ailesinde alkolizm olan gençler, bizim anne baba bizim için çok önemlidir. Özellikle babalar bir karşı cins, kadın için söylüyorum, karşı cins için erkeği temsil eden bir rol modeldir. Kadın için de anne erkeği temsil, kadını, doğru rolü, modeli temsil eden bir rol modeldir. Dolayısıyla çocuklarımıza nasıl örnek olduğumuz, nasıl bir hayat sunduğumuz çok önemli Cengiz Bey. Diyelim ki ailede alkolik bir baba varsa anne, yani kız çocuk seçeceği erkekte ya alkolizmi asla düşünmeyecek, daha muhafazakar, daha dini öğeleri ağır basan birini seçiyor. Garanti etmek için gelecekteki hayatını bilinç dışı olarak. Ya da bildiğiniz kendi babasında iyileştiremediği için ben bu hayatımda bu adamı hale yola sokarım, beni sevdiği için düzene girer diye düşünüp alkolizme kayan insanları seçebiliyor. O kadar önemli. O nedenle tek, şimdi bak burada mantık yok. Bilinç dışı çalışıyor. Dolayısıyla evet seveceğiz. Sadece mantık için de sevmediğiniz bir ilişkiyi, bir hayatı sürdüremezsiniz Cengiz Bey. Dolayısıyla hani <coughs> denge çok önemli.
Dengeli, dengeli.
Yani evet bu insan, yani aşk gözünüzü kör etmeyecek şekilde, mantık da aşkınızı bastırmayacak şekilde olacak.
Dengeli, dengeli olması çok önemli. İşte ben gençlik yıllarımda estağfurullah şöyle düşünürdüm. Ya aile, hani iki insan birbirini seviyorsa hani ailelerin Farklı olmaları çok önemli değil diye düşündüm ama oysa bu ne kadar çok yanıldığımız, biraz önce görücü usulü ilgili örnek verdiniz. Görücü usulüne hani onaylayan birisi değilim ama oradaki evlilikler bile yeterince tarafların birbirini tanımadan yapılan evlilikten daha doğru olduğunu düşünüyorum.
<coughs> Ay, çok özür dilerim.
Çünkü şunu gördüm. Bir insan mutluluğu aileden öğreniyor. Mutlu olmayı.
Kesinlikle.
İşte annesini babasını modelliyor. Yaptığım araştırmalarda bana şunu gösterdi Serap Hanım. Mutlu bir aileden gelen bir insanın evliliğinde mutlu olma olasılığı mutsuz bir aileden gelene göre daha yüksek.
Çok yüksek.
Tabii ki bu değişir. İnsanlar kendi işte dönüşleri bir farkındalıkla bu var. Aile çok mu önemli? Yani buna katılır mısınız bilmiyorum.
Ay.
Yani ben gençlere şimdi panellerde şunu söylüyorum. Kiminle evlenecekseniz o kişinin ailesini iyice tanıyın diyorum.
Evet.
Doğru mudur sizce bu?
Aileyle evlenmiyoruz biz canım diyorlar.
Ha, aile evlenmiyoruz canım diyor.
Ama o ailenin yetiştirdiği kişiyle evleniyorsunuz.
Bundan kaçınamazsınız. Yani siz
Yüz yüze bakacaksınız. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Çok doğru söylediniz. Mutlu ailelerde yetişenlerin tabii ki mutlu evlilik sürdürme ihtimali çok fazla. Fakat şöyle bir handikapa da düşüyorlar. Çok mutlu ailede evlenmiş bir kişi, çok mutsuz bir ailede evlenmiş birisiyle beraber olduğunda kendi mutlu olduğu ailesindeki gibi bir tutum bekliyor. Ama karşı taraf çatışmacı bir aileden şiddet gördüğü, psikolojik veya fiziksel şiddet gördüğü bir aileden çıktığında bu mutlu ailede yetişmiş tarafa da şiddet uyguluyor. Çünkü onun iletişim dili o. Dolayısıyla mutlu bir aileden çıktığı için çok mutlu bir evlilik sürdürecek anlamına gelmiyor. Benim rahmetli babamın çok güzel bir sözü var. Bana araba kullanmayı öğretirken çok güzel bir şey söylerdi. İyi araba kullanmak diye bir şey yoktur demişti. Trafiği iyi okumak diye bir şey var. Sen istediğin kadar iyi şoför ol, senin bütün hayatın karşındakinin ustalığına bağlıdır derdi. Hiç unutmam, çok doğru bir şey. Ben istediğim kadar iyi araba kullanayım, karşı taraf eğer gelip çarparsa ya da o iyi bir şoför değilse kaza yaparsınız ya da size kaza yaptırır. Dolayısıyla da sizin çok iyi bir insan olmanız, iyi bir evlilik sürdürmeye niyet etmeniz ve bu konuda çaba göstermeniz bunu garantilemiyor size. Karşıdaki kişiye bağlı. Şimdi aileler burada şöyle önemli. Maalesef biz çocuklarımızı proje gibi görüyoruz maalesef. Yani o doğdu ve bu sadece bize özgü bakın. Ben ilk kitabımda yer verdim buna. Stresine sahip çık kitabında yer verdim. Şöyle ki biz çocukları yetiştirirken hayalimizdeki bir kimliği yerleştiriyoruz onlara. Yani çocuk dünyaya geldiğinde aslında bizim bir hayalimiz dünyaya gelmiş oluyor. Onun seçeceği mesleği, evleneceği kişiyi, arkadaşlıklarını, Bütün yolculuğunu planlıyoruz biz. Özgür bırakmıyoruz. Bağımlı, bağlı değil, bağımlı bir toplumuz. Hep söylüyorum bunu ben. Şimdi bu kadar çocuğuna bağlı, bağımlı yaşayan ailelerde elbette ki o çocuğun evliliğine de ne yazık ki giriyoruz. Yani bizim büyük ebeveynlerle de sorunumuz var. Hani bizim kendi ebeveyn olarak çocuklarımızla bir iletişim sorunu yaşıyoruz ama ara kuşak olarak bir de bizden önceki kuşakla bir sorunumuz var. Yani annelerimizle, babalarımızla. Neden? Çünkü müdahaleciler. Yani düşünsenize 30 yaşında evlendirmeye kalktığınız çocuğunuzla mobilya seçmeye gidiyorsunuz beraber. Şimdi nasıl olacak bu? Yani nasıl bir...
Boşanma davasını anne baba geliyor konuşmaya.
Evet.
Yani o oğlunun veya kızının boşanması.
Şimdi ve o çocukların hayatındayız biz sürekli. Evini nasıl değiştirecek, nasıl süsleyecek, ne yapacak? Özellikle gelin almak diye bir kültür var bizde bakın. Almak. Bir meta değişimiymiş gibi almak. Halbuki iki kişinin ayrı bir ev artık hani böyle besmeleyle kapısından geçeceğiniz ayrı bir ev sahibi oldu. Yani benim oğlumun evi, benim kızımın evi diye bir şey yok artık. Oranın ayrı bir mahremiyeti var ve siz ona saygı duymak zorundasınız. Anne ya da baba olmamız istediğimiz gibi onlara müdahale edeceğimiz anlamına gelmiyor Cengiz Bey ama ediyoruz. Ondan sonra da bu çocuklar niye mutsuz? Halbuki biz şunu bekleriz ailelerden. Gençliktir bunlar. Birbirlerini tanıma aşamasında bir takım iniş çıkışlar olabilir. Bir takım uyum sorunları yaşayabilirler. Böyle bir zamanda o yetişkin anne babaya bir dakika ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz? Çocuk musunuz? Oturun oturduğunuz yerde bakayım demelerini bekleriz. Ama ne yapılıyor? Öyle mi dedi, böyle mi dedi? Sen ona onu deseydin, sana nasıl böyle yapabilir? Sen de şöyle yap gibi. Dolayısıyla benim annemle babamın ben evlendiğimde çok güzel bir sözü vardı Cengiz Bey. Hiç unutmadım bunu. Dedi ki bir gün ikisi de beni aldılar karşılarına. Bak dediler şimdi evlendin. Kendi seçtiğin insanla evlendin. Sorunlarını bize yansıtma. Çünkü siz barışırsınız, biz unutmayız. Neden? Çünkü sen bizim evladımızsın.
Ön yargılarımız.
Biz senin tarafında oluruz ister istemez ve yanlış beyanda bulunabiliriz. Seni yanlış yönlendirebiliriz. Ciddi sorunlar, yani işte şiddet gibi başka bir takım sıkıntılar gibi olmadığı sürece sakın ola ki bize aile içi tartışmalarınızı yansıtmayın dediler. Gerçekten biz de buna çok dikkat ettik. Çünkü hakikaten şimdi ben de iki evlat sahibi olarak doğal olarak subjektif bakacağım. Çocuklarım tarafından bakacağım. İstediğiniz kadar iki taraflı düşünmeye çalışın. Hassasiyetiniz var. O nedenle anne babalara çok büyük iş düşüyor. Bir kere o çocukları bir kendi hayatlarını kurmaları açısından yalnız bırakmak. Destek olmak, yanlarında olmak ama yalnız bırakmak, özgür bırakmak.
Özgür, özgür, özgür bırakmak birey.
Dolayısıyla anne baba olmamız onların hayatına müdahale etmemiz anlamına gelmiyor. Ama genç çiftlerin özellikle çok doğru söylediniz. Karşı tarafla çok iyi bir ilişki yürütüyor olması lazım. Neden? Şöyle bir şey var. Siz hukukçusunuz, daha iyi bilirsiniz. Şimdi akraba dediğimiz kan yoluyla edindiğimiz değil mi? Bağlılığımız, akrabalarımız, yakınlarımız. Hısım da evlilik yoluyla elde edinen akrabalar.
Hukuk diyor ki, <clears throat> psikoloji de bunu diyor, tıp da bunu diyor. Siz istediğiniz kadar ayrılabilirsiniz ancak çocuğun yakınlarıyla olan bağlantısını kesemezsiniz. Dolayısıyla ben hiç bilmediğim bir şey öğrenmiştim yıllar önce. Bunu da bütün danışanlarıma söyledim. Eşinizden ayrılsanız dahi ona karşı sorumluluğunuz bitmiyormuş yakınlarına karşı hukuken. Neden? Çünkü soyu korumak amacıyla hukuk diyor ki yani sen ondan ayrılmış olabilirsin ama çocuğun amcasıyla, teyzesiyle, halasıyla olan ilişkisini kesemezsin. Dolayısıyla yukarıdan aşağıya doğru hiyerarşik bir düzen var. Yani anne, baba ve çocuk. O zaman çocuğun büyük ebeveynleriyle ya da büyük akrabalarıyla olan bağlantısı için iki tarafın ayrılsanız dahi birbirine karşı sorumluluğu sürer diyor. Bakın bunu birçok insan bilmez. Boşandık bitti. Umurumda değil diyor. Hayır efendim, öyle bir şey yok. O çocukla olan ilişkiyi sürdürmek zorundasınız.
Sürdürmek zorundasınız.
Onun için de aileleri tanımak, onlarla iyi iletişim kurmak çok önemli.
Çok önemli. Şimdi bir yine bana mail gönderenler bir hanımefendi şunu dedi, evli işte belki de çok iyi de bir evliliği var ama ya ben işte sosyal medyaya giriyorum.
Ah.
Bakıyorum orada insanlar çok mutlu.
Ah.
O çok güzel videolar paylaşıyorlar. Çok güzel resimler paylaşıyorlar. Ben de eşime diyorum ki biz seninle sabah akşam tartışıyoruz. Ya işte en az günde 2 defa, 3 defa.
Ya. Ya.
Yani orada insanlar bak ne kadar mutlu.
Mu.
İşte diyorum ve o yüzden de bu da beni çok üzüyor diye bana bir mail gönderdi. Ben tabii ona gereken cevabı yazdım ama sizden şunu sormak istiyorum. <clears throat> Sosyal medya evlilikleri etkiliyor mu?
Kesinlikle.
Ve burada bu mesela insanlarda şöyle bir ön yargı ve yanılgım var bazı insanlarda. Yani 24 saat mutluluğu arama gibi.
Hı hı.
Yani evliliklerde tartışmayı doğal görmeme gibi. Bunu merak ediyorum.
Çok doğru.
Yani sosyal medyanın evlilikleri etkisi.
Şimdi bu benim de çok <coughs> rahatsız olduğum bir şey. Maalesef bunun artık bir teorik anlamda bu sosyal medya ortamları çıktıktan sonra kuramsal açıdan da bunun bir adı oldu. Sunum kültürü. Her şey, hatta sabah yine bir eğitimdeydim, orada da konuştuk. Sunum kültürü dediğimiz her şey, yaşantılara dair her şey sunulacak bir malzeme haline geldi, metalaştı. Ne demek bu mesela? Bakın yılbaşını yeni atlattık değil mi? Yılbaşı sofraları paylaşıldı sosyal medyada. Sürekli dediğiniz gibi ben ne kadar yakışıklı bir adamla evliyim, ben ne kadar güzel bir kadınla evliyim, ben ne kadar iyi bir ev kadınıyım, ben ne kadar iyi bir anneyim. Instagram anneleri diye bir şeyimiz var. Ben bununla ilgili de 2019'da bilimsel bir makale yazdım. TRT Dergi Park'ta da yayınlandı bu. O da sosyal medyada çocuk fotoğrafları paylaşmanın mahremiyet ihlali açısından değerlendirilmesi.
Çünkü bununla ilgili ciddi bir araştırma yaptık biz. Şöyle ki 50 fenomen anne, 50 de ünlü anneyi 3 ay boyunca sosyal medya hesaplarında paylaştıkları fotoğrafları tek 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 saydık. Bunları analiz ettik. İşte SPSS'ini yaptık, çıkarımlarını yaptık, hukuki yönden değerlendirdik, psikolojik yönden, toplumsal yönden değerlendirdik. Ve ben bunu ilk yıllarda, ilk başladığımda söyledim. Dedim ki dikkat edin, bakın çocuklarınıza mahkemelik olacaksınız. Çocukların rızası olmadan şu an bunları paylaşıyorsunuz. Hem çocuk istismarına zemin hazırlıyorsunuz hem de yanlış bir şey yapıyorsunuz deyip bu Türkiye'de yapılan ilk çalışmadır benim yazdığım bu yazı. Çok ciddi sonuçları var. Şöyle ki şimdi biz tabii çocuklarımız üzerinden demin de söyledim ya kendimizi konumlandırıyoruz. Meslek, anneliği de bir meslek olarak görüyoruz. Kadınlığı da bir meslek olarak görüyoruz. Yaptığımız her şeyi bir iş olarak görüyoruz. Bunu da yansıtıyoruz. Dediğiniz o kadar doğru ki sosyal medyada 24 saat yaşayan insanlar var Cengiz Bey. İnanılır gibi değil.
Ve onları sürekli mutlu zanneden bir başka bir kesim, izleyen bir kesim var.
Evet. Ben bir uzman psikolog olarak bugün medyatik olarak bildiğimiz herkesin gözünün önünde çok muhteşem yaşamlar yaşıyormuş gibi sunum yapan insanların arka planını biliyorum ben. Bırakın onu değil, işte doğal değil.
Zaten doğal da ya bir insan üzülür değil mi? Bak, insan üzülebilir, hüzünlenebilir.
Yani bu insanlar hiç mi saçı başı dağınık olmaz, hiç mi evi dağınık olmaz, hiç mi hasta olmaz, hiç mi mutsuz olmaz, hiç mi yüzü gözü şiş olmaz, hiç mi tartışmaz, hiç mi depresif olmaz? Şimdi bunlar sunum hayatlar, sunum hayatlar.
Hiç mi öfkelenmez? Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Bütün her şey filtreleniyor. Bakın kameralar bile filtreleniyor. Niye? Beni böyle gösterme, böyle göster. Yani olduğumuzun dışında bir görüntü sergiliyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Kendinizi olduğunuz haliyle sevmiyorsunuz demek. Kabul etmiyorsunuz demek. İşte başkaları var ya, o başkaları, sunum yaptığınız başkaları. Hem hayatınıza bu insanları bu kadar sokuyorsunuz. Ondan sonra da ama başkaları beni eleştiriyor. Ama yapmayın, bu kadar özel hayatlarınızı paylaşmayın diyoruz. Şimdi bunun sonuçlarını yakın zamanda alacağız. Başladık almaya da zaten. Fakat ben şunu söylüyorum. Bunlar, buralar şov dünyası, gösteri dünyası. Lütfen kimse buna kapılmasın. Çünkü sunduğunuz o görsellerle gerçek hayatınız arasındaki uçurum ne kadar büyürse o kadar çok sorun yaşayacaksınız.
Ha bir de onları izleyenler açısından da.
Tabii onların takipçileri açısından.
Şimdi mesela bakıyor, takipçi açısından bakıyor. Ya ne güzel hayatlar var diyor.
Hiç öyle değil.
Kendi hayatına bakıyor, gerçekliğine. Yani o yüzden de
Son derece sağlıksız bir şey bu.
yani şunu diyebilir miyiz?
Bu
Şimdi evliliklerde, yani sizin bütün söylediklerinizi bir cümleyle belki hani toparlarsam, evliliklerde tartışma doğaldır, kapışma doğal değildir.
evlilikler çok olumsuz etkileniyor.
Biz tartışılabilir insanlar ama kapışma karşıyız.
Biz tartışmayı çok severiz. Tartışmanın olduğu yerde hayat vardır.
Hayat vardır tartışmaya.
Ama suskunluk varsa, tartışma yoksa, konuşulmuyorsa o evlilikte biz oradan Korkarız. Bakın pandemi bunu doğruladı, biliyor musunuz? Neden doğruladı pandemi? Şimdi normalde pandemi önce, yani niye pandemide boşanmalar arttı? Çünkü evin içinde birbirleriyle konuşacak konu bulamıyorlar insanlar. Pandemiden önce ne oluyordu? İnsanlar işe gidiyordu. İşte herkes akşam belli bir saatte evde buluşuluyordu. Çocuklar okula gidiyordu filan. Evde toplanılıyordu. Birkaç saat insanlar birbirlerine amiyane tabirle tahammül edebiliyordu. Ama şimdi 24 saat beraber olunca hem çocukların hem ev işi hem eşlerin birbiriyle olan ilişkisi, o tahammülsüzlükler ön plana çıktı.
Ön plana çıktı, evet.
Dolayısıyla da evliliklerde ben bu adamla yaşayamam ya da ben bu kadınla hayatımı sürdüremem şeklinde boşanmalar arttı. Evet. Yani sosyal medya kimseyi kandırmasın. Tamam. Sosyal medyadaki yaşamlar gerçek yaşamlar değildir. Ama gerçek yaşam evin içinde kendiniz gibi olabildiğiniz anlardır. Birbirinizle konuşabildiğiniz anlardır. Kendinizi doğru ya da yanlış ifade edebildiğiniz anlardır. Bunun içinde tartışma olur. Bunun içinde atışma olur, anlaşmazlık olur. Önemli olan ortak bir nokta bulabilmektir. Kimsenin fikrini değiştirmesine ihtiyacı yok. Ama ortak bir noktada anlaşabilmektir.
Tartışın ama kapışmayın diyoruz.
Tabii, çok doğru.
Şimdi bir kısa bir ara verip tekrar devam edeceğiz. Serap Hanım, iyi ki geldiniz.
Sağ olun.